Bir olması gereken çapın iki misline genişlemiş damara biz anevrizma olmuş damar deriz. Yani aslında balonlaşmıştır o damar. Aort damarı bütün vücuda taşıyan ana damardır. Yani kalp kasılır, önce aort damarına verir bu kanı. E, bu aort bütün vücudu dolaşıp karın seviyesine gelir, karından sonra ayrılarak bacaklara kadar gider. Biz bu karın seviyesine kadar olan bütün damara aort damarı diyoruz. Bu damar bütün bu seviyelerde, yani kalpten çıktığı bölümde, kafaya ve kollara dallar verdiği bölümde, akciğerin arkasında kaldığı bölümde veyahut da karın içerisindeki böbrek damarlarını verdikten sonraki bölümünde genişleyebilir. Hepsinin tedavisi başka, yaklaşımı başka ama hepsinin bir ortak özelliği var. Çoğu zaman kontrolsüz hipertansiyondan dolayı oluyor bu. Yani tansiyonunuzu ciddiye almayıp çok yüksek tansiyonla uzun süre aort damarını maruz bırakırsanız o basıncı artık dayanamadığı için genişliyor. Bir ikinci sebebi de genetik. Yani mutlaka ailede böyle bir durum varsa erken yaşta bunların araştırılıp erken tanı konulması lazım. Genetik çok önemli. Özellikle karın kısmındaki aort anevrizmalarında genişlemelerinde sigaranın çok büyük bir faktörü var. O yapısal olarak aort duvarını bozduğu için bu tür hastalarda da genişleme oluyor. Bazı genetik hastalıklar oluyor. Bunlar doku hastalıkları, bağ dokusu hastalıkları. Onlarda da olması gerekenden daha geniş aortalara rastladığımız oluyor.
Aort anevrizması aniden mi gelişir yoksa yıllar içerisinde devam eden bir hastalık mıdır?
Aort anevrizması böyle bir anda gelişen bir şey değil, yıllar içerisinde olan bir şey. Çünkü damar yavaş yavaş genişliyor ve gittikçe artık olması gereken çapın iki misline geliyor. Bu damar da aslında tabii kişiden kişiye değişen bir çapta. Yani kişinin vücut kitle indeksine göre belirlemek lazım bunu. Yani iki metre boyunda yüz elli kilo birisiyle bir altmış boyunda elli kilo birisinin aort çapları elbette birbirinden farklı oluyor. O yüzden aslında bizim bir e, grafiğimiz var. Yani vücut kitle indeksine göre olması gereken aort çapı diye. Ama şöyle kabaca söylüyoruz biz özellikle kalpten çıkan aort damarının e, anevrizmasının tanısını koyarken ortalama bir kişide, yani bir yetmişe yetmiş kilo diyelim, seksen kilo bir kişide beş santimin üzerinde genişlemişse, olması gereken çünkü iki buçuk üç santim, beş santim ve beş buçuk santimin üzerinde genişlemişse artık biz bunu aort anevrizması kabul ediyoruz. Ameliyat sınırı kabul ediyoruz daha doğrusu. Çünkü aslında dört santim de anevrizma, dört buçuk santim de anevrizma ama bunları takip etme yönündeyiz. Ama beş santim ve üzerine çıktıysa o zaman mutlaka bu e, müdahale edilmesi gereken bir anevrizmadır diyoruz.
Takip sırasında dikkat edilmesi gerekenler ya da kullanılması gereken ilaçlar var mı?
Mutlaka tansiyon kontrolünün çok sıkı yapılması lazım. Hani kimi zaman hastalar diyor ki benim tansiyonum böyle, ben bu tansiyona alışığım, ben on yedi on sekiz tansiyondan rahatsızlık duymuyorum. Bazen öyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz ki ilk defa muayene ettiğim bir hasta geliyor, tansiyonunu ölçüyorum, yirmi iki tansiyonu.
Siz rahatsızlık hissetmiyor musunuz diyorum. Hayır, hiçbir şeyim yok diyor. Çünkü tansiyon alışılan bir şey. Yani zamanla yüksek tansiyon ilk başta belirti verir. Yani diyelim ki baş ağrısı yapar, baş dönmesi yapar, işte boşlukta yürüyormuşsunuz hissi yapabilir. Enseden gelen bir ağrı yapabilir. Ama bir süre sonra bu tansiyona alışırsınız. Yani on dört değil de on beş oldu tansiyonunuz, bu şikayetler oldu. Bir süre sonra alışıyorsunuz. on altı on yedi oldu, yine şikayet yaptı. Bir süre sonra yine alışıyorsunuz. Artık öyle bir noktaya geliyor ki yani siz yirmi tansiyonla gezerken bile bir şikayetiniz olmadan gidebiliyor. Ama vücutta deformasyonu çok büyük oranda oluyor. O yüzden benim tansiyonum düşmüyor ya da ben buna alışığım demek çok büyük bir yanlış. O yüzden tansiyon kontrolü en önemlisi. Aort anevrizması, özellikle de karın bölümünde aort anevrizması teşhisi koyulduysa en büyük sebeplerinden biri sigara, mutlaka ondan uzak durmak gerekiyor. Ailede böyle bir durumunuz varsa, böyle ailede böyle bir hikayeniz varsa o zaman erken teşhis için de mutlaka tetkik etmek gerekiyor. Tetkikimiz ne? En basit tetkik her zaman ultrason. Yani çünkü vücuda bir girişim yaptığımız bir işlem değil. Sadece yüzeyel olarak baktığımız bir iş. Kalpten çıkan ana damarda, yani kalpten çıkan bölümünde bir genişleme varsa ultrasonla bunun çapını ölçmek mümkün. Genelde bu, bu e, damar genişlediğinde aort kapağında da, yani kalbe bağlantısı noktasında da bir kaçak oluşturuyor ve bunu da değerlendirmek için zaten ultrason ekokardiyografi yapıyoruz. Şayet diğer bölümlerde bir şey varsa, yani karın bölümünde bir genişlemeden bahsediyorsak da o zaman bir karın ultrasonuyla tanı koymak mümkün basit bir şekilde. Ama biz bir tanımızı koyduysak ultrasonla mutlaka bir tomografi görüntülemesi yapıyoruz. Yani ilaçlı bir tomografi çekiyoruz. O zaman aortun tam çapına bakıyoruz, genişliğine bakıyoruz. Bu damar genişlediği zaman, özellikle karın bölümünde genişlediği zaman duvarında da pıhtılaşma oluyor. Bazen onu ultrasonda kaçırabiliyoruz. En, en iyi tomografiyle o çapları belirlemek mümkün. O yüzden bir ameliyat kararı, bir girişim kararı vereceksek de mutlaka bir tomografi çekiyoruz bu hastalara.